Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldin. Bir arkadaşım bana gönderdiği kiwi kahve ve baharat öğütücüsü buraya bastığı zaman çalış motorun dön- dönmediğini söyledi. Şimdi şişe enerjiye verdim. Kapağın oturduğunu dikkat etmem gerekiyor. Çünkü burada bir switch var. Yoksa motor dönmez. Tekrardan basıyorum. Evet. Motordan bir çalışma zorlanma sesi geliyor ama gördüğünüz gibi e, bıçakları döndürmedi. Büyük ihtimal bıçaklar e, sıkışmış olabilir. Elimde burada bıçaklar var. Kontrol şekli şu şekilde. Evet, motor bayağı bir şu anda zorlanıyor. Bunun alt kısmında e, motora giden rulman yatakları var. Motorun üstünde bulunan. Büyük ihtimal bunlar e, içine bir sıvı teması olduğu için sıkışmış olabilir. Buradan e, ilk önce bıçağı ters çevirerek motor, motor dönüş yönü saat yönündedir. E, saat yönünün tersini çevirerek e, üstten bıçakları almamız gerekiyor şu şekilde. Mesela biraz zorlayabilir. Sonra tekrar şu şekilde bıçağı çıkartmamız gerekiyor. Ve arka tarafında üç tane vida bulunuyor şu şekilde. Bunları sökelim. üç vidayı söktükten sonra şu şekilde arka kapak yerinden çıkacaktır. E, motora ulaşmak için şurada bir uzun tornavida ile motor gövdeyi tuttur, gövdeyi tutan iki tane büyük vidamız var. Yıldız başlı. Onları da sökmemiz gerekiyor. Zaten içerisinde motorumuzu, içerimizde bir adet motor çalışabilmesi için start stop ve şurada aşağı giden iki tane kablomuz var. O da kapak switch'ine gidiyor. Kapakta motorumuz zaman motoru döndürmez. Şuradan iki vidamızı söktük. Motoru geriye doğru asılarak yerinden çıkartmamız gerekiyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şuradan cıvatalar kaybolmasın. Bir kenara alıyorum. Şu anda motorun arka tarafındaki rulman sağlam gibi gözüküyor. Ama ön tarafta büyük ihtimal ön tarafa bıçak kısmı daha yakın olduğu için buradan bir sıvı akışı olmuş.
Şurada bir keçesi var. Keçeyi gördüğünüz gibi kenara koydum. Evet, burası bayağı bir oksitlenmiş. Şimdi bu rulmanın değişimi gerek de normalde bu rulmanı değiştirmek, bu rulmanı bulmak e, kolay değildir. O yüzden elinizde W D kırk bir sprey varsa W D kırk sprey ile bunun temizliğini yaparak şu oksit ve pası silersek rulman kendini açacaktır. W D kırk şu anda bulamadım. Onun yerine tekrar bu şekilde bir temizleme spreyim var. Siz de kullanabilirsiniz. Şu şekilde biraz bekliyorum. İçine nüfus etmesini bekliyorum. Ben bu temizleme işlemi yaparken şu anda videoyu e, bekletmeye alacağım. Siz de bir temizleme spreyi ile bu ürünü, rulmanı yatağa sağa sola çevirerek e, açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben e, temizleme spreyi kullanarak, yağ kullanarak şu şekilde motorumu şu anda o paslanan yerlerini açarak motorumun çalışmasını sağladım. Şöyle gösterecek olursam şuraya da e, rulman gresi sürerek rulman gresi sürdüm. Hani e, rulman yağsız kaldığı için kilitlemiş kendini. Aslında orada rulman yok. E, sarı bir yatak var. Kirden pastan dolayı kilitlenmiş. Şu anda şimdi sıktığım zaman şu şekilde gördüğünüz gibi rahat bir şekilde motorum dönmekte. Şimdi bunu söktüğüm şekilde tekrar yerine takarak toplamasını yapacağım. Şu şekilde tekrar yerine oturtacağım. Tabii şuradaki sızdırmazlık parçasını unutmayalım. Topladıktan sonra çalışır vaziyette tekrar sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, arka, arka kısımda e, söktüğümüz bütün parçaları aynı şekilde yerine taktım. Pervanemizi tekrar saat yönünde sıkıyoruz. Yerine oturtuyoruz.
Evet. Komple sıktım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık pervanemiz rahatlıkla dönüyor. Artık pervanemiz rahat bir şekilde dönüyor. Elektrik fişimizi yerine takalım. Elektrik taktıktan sonra bu şekilde çalışmayacaktır. Kapağı yerine tam e, oturtturduğumuzdan emin olalım. Biraz kapağı ses yapıyor. Şöyle bastırmak lazım. Gayet güzel çalışıyor. Arkadaşıma hayırlı olsun.